Hüseyin Emre?
Hatay'dayız.
Ee,
Bir mahalleye su dağıtmaya gittik. Normal şartlarda böyle dörtlü kalıplar halinde işte mesela bize telefon geliyor, Instagram'dan ulaşıyorlar falan. Bizim suyumuz bitti. Şey olmadığı için, su altyapısını yapamadığı için CHP belediyesi hizmeti edemediği için, AK Parti olsaydı böyle olmazdı. İnsanlar mağdur olmuşlar tabii ki. Neyse, suyu dağıtırken baktım bu iş böyle olmayacak toplu halde. Herkese bir tane 5 litrelik vereyim dedim. Çünkü birine veriyorsun diğeri mağdur oluyor falan gibi bir şey çıkıyor ortaya. Suları bölerken böyle bir ablaya su verdim. Birini tuttu kolundan. Dedi ki bu Suriyeli, buna kimse yardım etmiyor, buna da ver dedi. Ben de hiç sorgulamadan hemen arabaya uzandım. Zaten kim olduğuna bakmıyorum. Hemen suyu aldım, indim aşağı. O ara adam kimliğini çıkardı. Dedi ki ne Suriyelisi, Türk'üm ben dedi. Önce kadına gösterdi. O ara ben indim arabadan. Bana gösterdi. Dedim abi sok silahını yerine, ben istemiyorum. Ben bir şey gör, al suyu falan. Adam kadını yanlış anlayıp mis gibi benim 30 yıldır emek verdiğim, saçımı sakalımı ağarttığım ülkeme gelmiş. Bir kimlikle de Türk olmuş. Dedi ki ben Türk'üm. Orada gördüm ki hoca, çok konudan bağımsız, kameranın başlamasından önceki konudan bağımsız. O kadar kolay asimile olabiliyorlar ki. Velev ki sen bir ülkeye gittin ve bu ülke Avrupa ülkesi ya da Kadir. Bir Almanya'da bilmem nereli Avrupalı bir kadın dedi ki ya bu Türk, buna yardım etme dedi. Hikayeyi ters çeviriyorum. Kadın dedi ki buna kimse yardım etmiyor.
Bizimkiler demez ya.
Yok velev ki hayır, aksini kuruyorum hikayeyi.
Tamam.
Şimdi bu adam şey der mi? Benim kimliğim var, ben Avrupa vatandaşıyım, Türk değilim, Türk değilim
Demez.
diyemez. Yani bu arada diyenler var şeyde.
Ben hiç görmedim ya.
Siyasi suçlarla gidip
Aha.
Öyle onlar derler ama.
Türk kimliklerinden ama zorundalar muhtemelen. Yoksa kimliğinden, özünden, kültüründen, her şeyden bağımsız vazgeçebiliyor mu? Hayır.
Senin bu depremden çok dikkatini ne çekti? Sosyolojik olarak.
Çok geniş bir soru bu. En çok ne çekti? Mağduriyet. Mağduriyet. En çok ne çekti?
Hayır, depremi yaşayanlar açısından demiyorum. Yaşamayanlar açısından.
Halkın gösterdiği reaksiyon neydi yani genel?
Çok büyük bir araya gelişmi. İnsanların toparlanması, yardım etmesi.
Araya geldi mi sence gerçekten?
Bence geldi ama hala daha bir organizasyonluk vardı yani.
Hayır, aslında şöyle, bence şundan bahsediyor. Mesela bir kısım Hatay'a yardım etti. Millet dedi Hatay'a oy. Şundan bahsediyor. Öyle bir şey mi söyledi?
Yok, öyle bir şey değil. Bak benim şu çok dikkatimi çekti.
Nasıl diyeyim? İnsanlar acılarını mesela paylaşırken ben bunu deprem bölgesindekiler için değil, hani depremi yaşayanlar için değil, üçüncü kişi şahıslar için diyorum. Hani mesela deprem paylaşımları yaptı ya herkes, işte orayı burayı şunu bunu paylaştı ya. Mesela şu çok dikkatimi çekti. Herkes kendi siyasi ideolojisine göre paylaşım yaptı. Mesela nasıl?
Hmm. Ben ona dikkat etmedim ya o kadar.
Bak benim çok dikkatimi çekti bu. Özellikle hatta bir sürü hesaba girip bunu inceledim. Mesela nasıl atıyorum solcular belki siz de görmüşsünüzdür. Solcu kitaplarının olduğu bir fotoğraf paylaşıyordular. İşte Lenin'in, ondan sonra Darwin'in, işte sosyalizm kitapları falan.
İyi tespit ha. İyi tespit.
Bunları paylaşıp işte altına metiyeler düzüyorlar. Ülkücüler şeyi paylaşmıştılar.
Ya da şey değil mi? Depremden çıkarılmış solcu kitapları.
Ha, depremden çıkarılmış solcu kitapları.
Ha.
Ya da ülkü... Aa güzel. İyi tespit.
Onlardan bahsediyorum. Ülkücüler de depremden çıkarılmış bir şeyi paylaştılar. Nihal Atsız'ın Bozkurtlar Dirilecek kitabını paylaşıp altına metiyeler düzmüş.
Hmm.
Atatürkçüler hani bu bir ev yıkılmış, duvarda Atatürk posteri asılı da onu paylaşmış. İslamcılar da deprem yok, yıfka değil.
Yufka. Yufka gördün mü? Yufka tutuyor binayı falan diyorlardı böyle.
Ne?
Yok o değil. Bir tane şey paylaşmış, onu gördüm ben.
<laughs>
Bir kadın, yaşlı bir kadın herhalde. Elinde tesbihle enkazın içerisinde kalmış. Elinde tesbihle sadece enkazdan görünüyor. Elinde tesbih var falan.
Ha evet evet evet.
Bir de işte Kur'anlar falan bunları paylaşıyor. Yani kimse mesela şeyi paylaşmış. Hani atıyorum bir ülkücü solcunun kitaplarını paylaşıp veya bir sağcı İslamcı.
Çok saçma ki bu.
Ama işte bak diyorum ki şunu demek
Ama abi yok bak.
Peki ülkücülerin
istiyorum. Mesela acı paylaşıyorlar ya, acıları bile biz siyasi ideolojilerimize göre paylaşıyoruz.
bak deprem oldu diye fikir değişmez abi.
Ben ona şöyle
Ama mesela şu var mı? Mesela şunu diye bir şu nasıl diyeyim bak.
Şu oldu, buna ne diyeceksin? Ülkü ocakları gitti tipten yemek yedi yani benim tanıdığım.
evet mesela o da
Var ya o fotoğraf var ya, bence bütün devlet kurumlarının kapısına asılmalı ya.
değil mi?
Devlet kurumları değil de bütün STK'ların kapısına asılmalıydı bence bu.
Güzel bir şeydi. Evet güzel bir şeydi. Ya bence aslında o özetliyordu. O senin bahsettiğin şeyler abi çok böyle kitlesel olarak hani tüm solcular tutup da Lenin'i paylaştı gibi bir şey ben çok görmedim açıkçası.
Değil canım, evet.
Hayır hayır,
Ama yine de
Ama
böyle bir iddiam yok.
bu arada çirkin bir tespit.
Ama
Bunu fark etmiş olman çok canımı sıktı. Sen çok sıkıntılı bir adamsın.
ben hiç böyle düşünmedim.
bunun yapılması mı çirkin, benim tespit olmam mı?
Yo, adamın fikri değişmez ki orada görünce.
Ya
Ben hayır, kötülemek amacıyla söylemiyorum bunu.
Yok, kötülemiyor farkındayım ama bu.
tamam ha. Abi ister istemez öyle olur. Yani mesela ben orada kendimden dediğim benim diyelim bir görüşüm var. Ben kendi görüşümden bir şey görsem mesela onu alıp vay be lan falan diyebilirim. Ha başkasını görsem lan bu da şeymiş kitapmış at bunu bizim görüşten değil de demem mesela. O insanın onu paylaşması deprem olmasa da yapacağı bir şey değil mi?
Tamam. Tamam kardeş, ben de mesela paylaştım depremle ilgili şeyler ama mesela böyle ne bileyim bu saydığım kesimler arasındaki hiçbirini paylaşmadım.
Hı hı. Hı hı.
Tamamen genele hitap ederek paylaştım.
Tamam, ben de diyorum ki senin o bahsettiğin kesim abi, o paylaşımı yapanlar ben çok olduğunu zannetmiyorum. Çünkü ben de takip ediyordum, bakıyordum.
Birçok kişide gördüm
Çok
Pek fazla
ben.
çok.
denk gelmedim valla.
Özellikle bak çok inceledim bunu ya.
Çok.
Ben pek denk gelmedim ha.
Çok ama senin bunu fark etmen benim acayip acayip asabımı bozdu yani.
Niye?
Ben de paylaşıyor olabilirdim. Ben şey bulamadım. Bu söylediğin herhangi birinden kendimi yakın.
Hayır, ben senin onu bunu değil.
Ya
Veya burada insanları kötülemek için veya işte bak böyleymiş demek için
Yo, biliyorum, sen tespit yapıyorsun
bir de burada
demiyorum.
abi. Tespit yapıyorsun sen.
mastürbasyon var hocam. Mastürbasyon var.
Şey diyorum yani bak acı paylaşıyoruz.
İnsanlar ölmüş, ev yıkılmış.
Hani acı.
Kütüphanesinden bir kitap kurtulmuş orada. Bozkurtlar dirilecek.
Bak 11 ülke, 11 şehir, kaç milyon insan?
Öteki bilmem ne falan.
15 milyon insandan bahsediyoruz. Yani 15 milyon insanın içerisinde bile hala şey var. Acımızı paylaşıyoruz ama bunu mesela paylaşım yaparken siyasi ideolojilerimize veya dünya görüşümüzün bizi yönlendirdiği şekilde.
Ya abi insan böyle zaten.
Ben şöyle diyeceksin sandım.
Ama bu kötü bir şey değil mi ya?
Değil.
Ya yani şu
Hayır, kötülemek için demiyorum gene.
İnsani bir şey.
anlıyorum, anlıyorum. Eğer şu olsa kötü olur abi. Oh be bak bizimki şöyle oldu, diğerleri böyle oldu. Olsaydı bir art niyet bir şey olabilir belki.
Ya böyle de yapmaz kimse zaten.
Ha ben zaten yapmaz kimse.
Hani oh o iyi o mesela bir sağcı bir solcu oh iyi ki ölmüş demez yani.
Abi demez zaten ha. Doğru ama işte insan da o
Öyle olsa zaten mesela o hani
Önce AK Partilileri çıkarmışlar.
ya o da neyse bir şey demek istemiyorum şimdi onlar.
Ümit Özdağ öyle dedi abi, ben bilmiyorum.
yani evet. O yani tespit olarak zaten sen buradan bir şey kastettiğini ben zaten düşünmedim ama bu kaçınılmaz bir şey abi ya.
Ben şöyle bir şey diyeceksin sandım. Evet aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle ya.
Sence de öyle değil mi abi? Yani nasıl bir yani sen olsaydın nasıl bir reaksiyon verirdin? Mesela öyle bir şeyi gördün.
Paylaşmazdım ya.
Hımm.
Ben zaten bak gittim deprem bölgesine de gittim. Gördüm mesela Kur'anları almışlar dışarı koymuşlar.
Hı hı.
Hani enkazın içerisinden çıkan Atatürk posterlerini almışlar dışarı koymuşlar.
Şahit
İşte tablolar vardı o Maraş'ta da vardı. Almışlar kenarlara eşyaları yığmışlar. Yani her kesimden her ideolojiden vardı. Ama ben hiçbirini paylaşmadım. Paylaştım sadece bir binayı paylaştım.
Olabilir abi.
Binayı da paylaşmadım. Sadece yardıma çıkarken bindiğimiz arabayı paylaştım. O da bir açıklama yapmak için paylaştım. Bunun dışında bir paylaşım yapmadım. Yapsam da yani kesin ve kesin olarak bir yere hizmet eden
Paylaşsaydın da kimse sana olan bu niye bunu paylaştı demez.
ya demezdi belki ama ben genel olarak bakılmayı diyorum.
Burada bir ters bir durum yok bence.
Ya evet.
Ya tersliğinden demiyorum ben.
Bence normal zamanda
İnsanlardaki bu nasıl diyeyim sosyolojik bir şey mi?
İnsani bir şey ama.
Psikolojik bir şey mi?
kesinlikle bence insani bir şey.
İnsani.
Kesinlikle. O adam deprem olmasa da zaten öyle şeyleri düşünüyor. Ha depremde de kendine yakın gördü, bir şeyler gördü dedi.
Bu söylediğin
O adam ya o anda şeyi düşünemez ki abi, ben 40 yıl boyunca düşün işte Lenin'i savunmuşum. Orada Lenin'e ait bir şey görsem ben bir sevinirim yani derim vay be falan böyle. Olurum yani insani bir tepki olarak.
Neyine sevineceksin?
Lenin'in kitabını görmüşüm, baktım ya insanlar ölmüş, bak bu kitaplar kalmış. Acaba bu kitabı kim okuyordu vay be falan, bak öyle bir hatıra mesela. Yoksa ölen insanların
aslında seni olayın anından koparan bir şey var orada. Acıdan, dramdan falan, anladın mı? Mesela ben bir kızla tanıştım.
Yine yardıma gitmiş. Bir tane günlük bulmuş. İçinde inanılmaz şiirler vardı falan dedi bana böyle. Ağlayarak onları okudum falan dedi. Ben dedim ki çok isterim yani. Ben sahafta bunu basmayı da isterim dedi. Konuşuruz falan dedi. Sonra dedim ki aileden kalan var mı defteri teslim edebileceği? Yok dedi. Bütün bina öldü dedi şimdi. Şimdi biz bütün binanın öldüğünü konuşmayıp o defteri konuşabildik. Bu bizi şey yapmaz yani.
Ya o başka bir şey ama.
Bak sen öyle diyorsun demiyorum ama aynı şey.
Bak o başka. Ben de mesela bir tane çocuk mektup yazmış, hediye koymuş zarfın içerisinde.
Aynı şey.
Onu bulduk eşyaların arasında mesela. Mesela bir tek bir de onu paylaştım Maraş'ta. Onu götürdük bir çocuğa hediye ettik. O mektupla beraber. Bu başka bir şey. Ama buradaki tamamen çocuğun saflığı ve temizliğiyle alakalı bir durum.
Ya sana saf gelmiş, başkasına gelmeyebilir. Ben sana başka bir örnek vereceğim. Nazar boncuğu adına ne dersen ya da işte şahmaran bilmem ne. Üçümüz gittik bir mezar şeyin başına, enkazın başına. Nazar boncuğu var, işte simurg var. Ondan sonra şahmaran var. Üçümüz de ayrı bir şeye ilgi duyabiliriz. Üçümüz de ayrı bir şeyin fotoğrafını çekebiliriz burada.
Hı hı.
Ama bu bizi senin şahmaranla ilgilenmediğini, ilgilenmek diyorum adına, Simurg'la ilgilenmediğini ya da işte bilmem neyle ilgilenmediğini göstermiyor.
Ya da üçümüzün oradaki o acıdan aynı acıyı duymadığımızı da göstermiyor.
Abi.
Sonuçta üçümüz oraya enkaz için gittik. Öncesinde orada biz mesela sen şeyi düşünmedin. Ben Lenin'in şeyini mi bulacağım?
Ve sonrasında da devam ediyorsun zaten insani fikrine.
Evet. Yani bence o insani bir tepki olarak düşünüyorum ben abi.
Hayır, ben kötülemek amacıyla değil de ilginç geldi bana.
Biliyorum abi, biliyorum. Valla sen kötülemiyorsun. Sen tespit.
İlginç, ilginç. Çok ilginç hem de.
Hani benim aklıma mesela
Ha
Ben bir
görsen de gelmedi.
bak senin de öyle düşünmen ilginç bence. Evet, Ömür abiye katılıyorum.
aynen öyle, bu konuşulmalı.
Sen mesela bak ben hiç asla öyle bir şey düşünmedim.
Bu konuşulmalı.
Abi nasıl ya?
Bence bu konuşulmalı.
<laughs> Hiç gelmedi mi aklınıza?
Ben bir evde arama kurtarma yapıyoruz.
Yok abi.
Bir kadını arıyoruz. Abi bütün ev, hatta bina yıkılmış. Bir mutfak tezgah duruyor. Çorba duruyor abi tezgahın üzerinde. Ve onu oradan alıp aşağıya atmam gerekiyor, tamam mı? Bana dediler ki çorbayı al oradan at. Abi ben öyle acı hissettim ki ertesi gün yemek üzere tezgahın üzerinde çorba bırakmışlar.
Vay anasını.
Al onu at. Ben şey diyorum, oğlum bunu biri içebilir mi falan mantığındayım. Bak bina yıkılmış abi. Tezgah sapasağlam duruyor ve bina nasıl yıkılmış biliyor musun? Böyle.
Sen nasıl çorbayı düşünürsün abi?
Ya, oraya Abdurrahim birazdan öyle diyecek de.
Ne olacak?
Hayır, onu demeyeceğim ya.
Bak şimdi çorbanın yıkılıp dökülmemiş olması ayrı hikaye. Aşağıda aç insanlar var. Henüz hiçbir yer açılmamış. Market yok zaten, hepsi yıkılmış da. Ulan bu çorbayı biri içebilir mi? Çünkü dün gece o kadın, aradığımız kadın çorba yapmış. Ertesi gün çocukları içer bilmem ne diye yarım çorba tencerede. Kapağıyla birlikte duruyor. Ben onu o kadar zor attım ki aşağıya mesela. O anda şeyden koptum. Bir kadını arama fikrinden bilmem ne. Yani bence hiçbir farkı yok kitap paylaşmayla bunun. Ben de o anda olan o çorbayı paylaşıp ya da fotoğraf çekip sonra bir şeyler diyebilirdim yani.
Hı hı.
Bir buzdolabı evi tutmuştu mesela. Twitter'da onu paylaştım. Belki görmüşsündür. Bir adamı arıyorduk orada da. Yusuf diye bir adamı. Çok garip hissettim yani. Mutfakta olsaydılar ölmeyecektiler. Buzdolabı ve çamaşır makinesi oraya düşmüş hoca.
Kolon onun üstüne mi düşmüş?
Kolonların tamamı parçalanınca buzdolabı tutmuş. 4 kişi aileden. İkisini çıkarıyorlar. İki baba ve şey içeride. Onlar da bu arada hastanede ölmüşler de. Yani düşündüm, dedim ki burada olsaydılar. Sonra mesela şeyin fotoğrafını çektim. Buzdolabının üzerindeki süslerin, magnetlerin. Şey düşündüm yani, gezdikleri ülkeleri yapıştırmışlar falan böyle. Onu düşündüm böyle. Yani düşünsene abi. Hard.
Sen görünce aklına ne geldi abi?
Ya neyi?
Ahlaksızlık.
<chuckles> Bu bahsettiğin hani onun o kesimin o kitapları, diğer kesimin falan.
Ya bak kötü bir şey düşünmedim. Hani <clears throat> demin senin dediğin gibi adamın zaten <clears throat> yani hani görüşüdür, ideolojisidir, buna bir şey diyemezsin. Hani kendinden bir şey gördüğü için paylaşmış bunu. Hani onu kendine yakın görmüş. Senin dediğin gibi aa bak deyip falan hani duygulanmıştır belki. Paylaşmıştır ama bilmiyorum yani gel bir tuhaflık geldi bana yani.
Sen diyorsun insan o anda nasıl onu düşünüp onu yapar ya? O durumda bile hala nasıl o aklına gelir?
Ha biraz gibi sanki bunu düşündüm yani.
Biz daha çok senin bunu düşünmene ahlaksızlık olarak baktık.
Ben gerçekten dikkat etmemiştim ha.
Ben bu arada şey diyeceksin sandım. Şeyi fark ettiniz mi? Mesela işte inananlar bunun Allah'tan geldiğini kabul ederek hadi kardeşlerimize yardım etmeliyiz, Allah'tan bize bir uyarı geldi deyip paylaştılar. İşte CHP'liler ya, ben öyle bekledim.
Ha ben de öyle bekliyordum evet.
Dedim ki iyi tespitmiş diyecektim yine ama bu daha iyi tespit.
Zaten sonu ona çıktı gibi biraz.
Yok, çıkmadı. Çıkma, hiç alakası yok ya. Bu çok başka bir yerden yakalamış yani.
Keşke ona çıksaydı. Mı?
Bu arada evet.
Ya oğlum.
Bu arada eğer komünistler Nihal Atsız'ı, işte ülkücüler Lenin'i paylaşsaydı da diyecekti ki ne kadar riyakar bir ülkeyiz.
Lenin'i.
Hayır ne kadar güzel derdim ya. Ne alakası var? Kötü düşünmek için demediğimi en başta söyledim bunu.
Kral ama işte biz belki de bizi yenilediğini düşünüyoruz.
Ya ne alakası var oğlum?
Çok kez dile getirdi ya mesela şeyi.
Neyi?
Sakın beni yanlış anlamayın. İnsanın aklına şey geliyor. Yanlış mı anlamalıyım?
Ama yanlış anlayacak bir şey yani.
Aynen.
Bak hepiniz yanlış anlıyorsunuz.
Yo. Bu kadar dile getirdiğin için ben bir işkillendim.
Ben yanlış anlamıyorum abi.
Bir tane şeker verir misin?
Umarım şeker atıyor olmam sana sıkıntı içermiyor.
Yok kardeşim.
Siyasi bir şey yoktur gözünde.
Hani mesela o insanlara bunu yazıp sormayı çok istedim ama bu düşünceden de korktum. Hani ne alakası var kardeşim, biz onu mu yapıyoruz falan.
Abi kesinlikle o olurdu.
Hani derse diye anlatamam, ifade edemem. Bundan da çekindiğim için de yazamadım yani.
Bu arada bu sen yine de bunlar hiç kayıt altında değilmiş gibi unut bunları.
<laughs> Ya oğlum ne alaka? Burada bu sosyolojik bir tespit ya.
İlginç yani bilmiyorum. Ama benim aklımda mesela daha çok o şey kaldı.
Ben bu adamı ikna ettim. Dedim ki tiyatroya gitmeyelim. Şu adamla oturalım dedim. Gerçekten şu an tiyatroluk eser verdim bize. Çok sağ ol.
Yani iyi ki gitmemişim diyor musun?
Şu an dedim ya. Çünkü kanım çekildi. Yani böyle
Abi bana da bir tane verebilir misin? Kaldı mı?
bazı tiyatroya gidersin ve tiyatronun nasıl oynanmadığını görürsün ya.
Ha.
Öyle bir şeydi bu, anladın mı? Hani
Nasıl yani? Nasıl oynanmadığını anlamadım ben orayı. Bir daha anlat.
şaka şaka. Yanlış anlamanı istemem.
Vay be.
Demek Lenin'i gördüm ve
Yani bunu düşünmediniz mi ya? Ben mi düşündüm bir tek? Ben mi kötü fikirliyim ya?
hocam yok, bu kötü fikir değil. Bu sadece pozitif ayrımcılık mı denir?
Hayır, ben burada bir ayrımcılık, bir kötülük bakmıyorum ben olaya.
Oğlum hepsini birbirinden ayırmışsın lan.
Tamam ama bu ayrı bir şey.
Evet işte. Ayırmışsın. Ben hiç şaşırmadım ya buna. Ve hatta bunu bir sürü az önce verdiğim
Ya ben şunu demek istiyorum. Diyorum ki bak, adam bir acı paylaşımı yapıyor. Tamam mı? Burada acısını yansıtıyor.
Onda bile hala daha
Ama bunu yaparken hani genelden de ayırıp, genelden de koparıp tamamen kendi siyasi ideolojisine göre yapıyor. Veya dünya görüşüne göre yapıyor.
normal insan hala devam ediyor insan olmaya.
Ama burada 15 milyon insan bu olaydan etkilendi.
Doğru.
Hani acının dini, dili, ırkı, mezhebi, meşrebi olur mu?
Bu mikro acı hocam. Şöyle mikro milliyetçilik gibi düşün bunu. Kendi kardeşi ölmüşçesine bir acıyı paylaşıyor orada adam. Diyor ki benimle aynı fikirde birisi öldü az önce.
evet. Evet abi öyle. Ya bir şey değil mi?
Diğerleri için ne diyor?
Ya oğlum onun için de üzülüyor. Bunun için ayrıca üzülüyor.
Ha?
Bunun ayrıca burada şöyle bir mesaj var bir kısımda. Senin davan yarım kalmadı. Bu kitabı biz az önce aldık ve falan filan, anladın mı? Bu evde bu fikirler enkaz altında kalmadılar. Biz onları aldık.
Gibi bir şey de var.
Bak bunu benim gittiğim STK'da enkazın içerisinden bir tane belge çıkarılmış, tamam mı? İşte takdir belgesi mi, tebrik belgesi mi ne? O gittiğim STK'nın ta 1960'larda mı 70'lerde mi ne verilmiş bir belgesiymiş. O mesela bizim o STK'nın grubu içerisinde böyle gezdi durdu, gezdi, herkes birbirine attı hani.
Değil mi? Evet.
Yıl 1900 işte bilmem kaç, eskimiş sararmış bir belge falan.
Herkes bu arada anı getirdi kendine, anı.
Herkes birbirine attı.
Değil mi?
Hani duygulandılar falan böyle, onları seyrettim mesela. Hani tamam okey ama yani bu adamın bu kadar duygulanmanızın sebebi sadece bizden olmuş olması mı? Gittiğiniz STK'dan olmuş olması mı?
Bu çok mühim bir şey. Bu çok mühim.
Ondan. Evet abi, tam da ondan.
Onun yarım bıraktığı hikaye üstlenme davası bu. Ben mesela hastanede bir tane şey buldum. Arama kurtarmada kampçılar ve Türkiye motorcuların şey yeleği. Yeleği aldım eve getirdim mesela. Kapatacağız bu arada, çok gürültü var, kapat. Paylaşılabilecek bir şey olsun bari. Kadir bir el sallayabilir misin? Şak diye el hareketi çeksin.
Bu arada tekrar videoyu kapatmadan önce söylemek istiyorum. Kesinlikle burada bir art niyet, bir kötü düşünce yok. Yani bunu bir kez daha belirtmek isterim.
Geç.
O kadar.